İlk düdük geliyor maça Alanyaspor başladı. Augusto. Lloyd Augusto. Süratlendi Augusto, hala kendisinde, aradan bıraktı ceza sahası, gol şansı, şut Bekay. Bekay önlüyor. Fernandez. Fernandez vurdu, Ertuğrul. Çok sert vurdu Fernandez. Ertuğrul ve korner. Bu şut Ertuğrul kornere çeliyor. Orta geldi Fernandes'ten, Kilama hamle yaptı, önünde kaldı top. Fernandez aldı yine, yaptı ortayı, kafa dışarı gidiyor. Calvo çok net fırsat. Bomboş kaldı Calvo. Kafayı vurdu, out'a gönderiyor. Önce free kick'ten iyi bir şut, sonrasında da çok etkili bir orta Fernandes'ten. Yarım saatlik bölüm bitti maçta. Jura Balkovec. Augusto kendisini gösterdi ona doğru. Lloyd Augusto içeri doğru çevirdi, dışarı gidiyor. Yu Wang hamle yaptı. Top dışarıda. Burak. Bamboye. Augusto yeniden aldı. İyi paslaşmalar. Serbest vuruş kararı geldi. Çok sinirlendi Augusto. Elini cebine götürdü. Adnan Deniz Kayatepe tepkisinden sonra sarı kart gördü Augusto.
Makuta uzun gönderdi Balkovec'e doğru. Balkovec tek top içeri doğru, gol şansı dışarıya. Yujo Wang yine yakın mesafede hamle yaptı. Bir kez daha kaleyi bulamadı Yujo Wang. Jailson Fernandes aldı. Sağına çekti, döndü orta alana. Matondo uzak mesafe vurdu, kaleci Ertuğrul, dönen top ve gol! Top ağlarda Funsho Bamgboye. elli altıncı dakika Hatayspor öne geçiyor. Bu sezon attığı ikinci gol. Masanga Matondo'nun şutunu Bamgboye tamamladı. Atakaş Hatayspor bir sıfır öne geçiyor. Augusto ara pası, Efecan önünde kaldı, yerden oynadı. Yujo Wang karambol anı, Efecan dışarı vurdu. Efecan ayağının dışıyla vuruşunu yapıyor. Üstten out. Boş alana gitti. Sporar topu aldı. Andra Sporar sağına çekti. Sporar vurdu. Kaleci Bekay ikinci hamle. Riske girmedi, dışarı bıraktı. Sporar tehlikeyi oluşturan isim. Bekay'dan kurtarış. Fatih tekrar. Fatih bir çalım yerden bıraktı Lloyd Augusto'ya. Augusto aldı. Sol kanada baktı. Yerden oynadı, gol şansı. Balkovec vuruyor son anda. Son anda müdahale geldi, korner. Yine iyi bir bindirme. Atağa katıldı Balkovec. Kamil Ahmet burada dokunamadı. Jure Balkovec ortayı yaptı. Savunma kafayı vurdu. Fernandes tek başına hamle yaptı, yerde kaldı, faul. Serbest vuruş ve sarı kart geliyor. Lloyd Augusto'nun sarı kartı var. Kırmızı kart. Alanyaspor maçı eksik tamamlayacak. Lloyd Augusto otuz sekizinci dakikada ilk sarı kartını görmüştü. Yaptığı bu müdahaleden sonra oyundan atılıyor. Janvier. Topu kazandı Görkem. Kendi taşıdı. Görkem vurdu Ertuğrul. Dönen top yine Bamgboye. Dışarı gönderiyor. Bir kez daha dönen top hareketlenmişti. Top dışarıda. Ve doksan dakika sona eriyor. Süper Lig'de Atakaş Hatayspor yüz gün sonra kazanıyor.